Sıcak bölgede Umut bir skor da aldı. Jaws skor oluyor ama Jaws gene trene düştü. Gene trene düştü Jaws. İp tek baş. Diğerli'den Pravnik skoru, Sergio'dan da Emiliano skoru. Tren iki Valkes oyuncusunu ezdi. X-Real ve Sergio. Gerçekten bugünün bir yıldızı da Tren her maçta bir kişiyi ezdi. İki bir headshot geldi. O minus'tan da bir skor çıkıyor. Emrodri orta tren tarafında. Jaws orada! Köpek balığı maalesef yem oldu trene. Tri kovalayacak. Biraz daha geri tutuyor şu an City Force. Tren geliyor. Trenle kaçamadı Frantic. İpini ezdi tren. İnanılmaz. Tren üçüncü skorunu aldı. Haftanın en iyilerine girer herhalde iki skor daha alırsa bugün. Quintino düştü. Quintino iyi başlayamadı. J B dört paramparça etmeye devam ediyor rakibini. J B dört neler yapıyorsun? Kana susamış bu çocuk. dört bir oldu. Hemen aldı orada arkadaşın takasını. Sayı üstünlüğü Asıl Zero Gaming'de B tarafına doğru giriyorlar şimdi. Orada bir oyuncu daha var. Caitlyn'den mu-, muazzam bir headshot. Caitlyn ortayı da vurdu. Harika iki vuruş. Üç gelir mi Caitlyn'den? Muazzam bir triple kill. Caitlyn. Win-win Caitlyn diyoruz.
Kırmızı takım kazandı.
Diyor Fazen ve Umut harikalar yaratıyorlar bu haritada. Şimdi bire üç ama Imp bombayı kuruyor A'ya. Canlar çok az.
Bomba kuruldu.
Bir smoke attı kapıya. İyi pozisyon alırsa bu kılıcı alır. Cezi geliyor önden. Cezi'ye çok iyi bir refleks. Imp aldı skoru, üstte bir oyuncu var. Şimdi Imp'ten akıllı bir hamle. Imp'ten bir bomba. Bombadan sıyrıl orada Imp mükemmel bir headshot. Imp şimdi bir bomba da attı. O kılıcı alır mı? Rofazen'e bir türlü Umut'a bombayı çözdürmedi. Imp'ten mükemmel oyunlar. Imp orada. Imp kılıcı alıyor. İmparator olmayı kolay mı sandın diyor rakiplerine. Imp. İnanılmaz oyun. Nuri, Imp ve B'ye muazzam bir giriş yaptı. Spectrum Gamers orada Rodriguez sislerin içerisinden rakibini vurmayı başarıyor. Diğer oyuncu Frantic. Oo, Frantic'in attığı bomba Imp'i düşürdü. Bir anda beşe ikiden üçe ikiye getirdi Major Target durumu. Bomba kurulacak mı? Şimdi kuruluyor Jaws tarafından.
Bomba kuruldu.
Şimdi City Force'u üstüne çekmek isteyecek.
Spectrum ekibi. Frantic ters taraftan geliyor. Little Knight onu orada karşılayacak. H K var yalnız. Frantic görmedi. Ominius'u vurmayı başardı ama Little Knight orada hazır bekliyor. Rodriguez'den bir skor geldi. Bir anda birebir kaldılar. Çok kritik bir birebir. Wallbang deniyor Emrodri. Bakalım ne olacak? Rodriguez aldı skoru ve Mayor Target durumu üç sıfıra getiriyor. beş ve iki aldılar. İnanılmaz. Incredible.
Bomba.
Nuevo'da backup'ta Akmarino var. Vialli çapraz açıda çok iyi düşürdü. X-Reals orada trenden son anda sıyrıldı. X-Reals Lujin'i düşürüyor. Orta tren ve karşısında bir oyuncu daha var. X-Reals bir oyuncuyu daha vurmayı başardı. Neler yapıyor bu çocuk? X-Reals orada Akmarino'nun da sağlığı var. Akmarino'yu da düşürebilir. Göstermemesi lazım Akmarino'nun. X-Reals bu kılıcı alabilecek mi? Orta treni kontrol ediyor şimdi. X-Reals gerçekten çok tehlikeli bir isim. Pravnik de iki otuz tarafında. X-Reals, Hakmarino ve Pravnik aynı güzergahtalar ama birbirlerine çok uzaklar. Şimdi X-Reals B tarafına doğru geldi. Sessiz bir şekilde etrafı kontrol ediyor. Hakmarino acaba o sesi aldı mı? Şimdi o sesi aldı sanırım Hakmarino. Bir wallbang denedi orada. Orada X-Reals de tecrübe. O sesi verirsen X-Reals de seni düşürür. Bomba kuracak ama Pravnik erken pozisyon aldı boya tarafında.
Bomba kuruldu.
Bir treni geldi. X-Reals atladı aşağı. Muhtemelen kolonların arkasında saklanacaktır. Evet, o da öyle yapıyor. Şimdi Pravnik etrafı arıyor. Bombayı oturdu. Bombaya oturacak. Şimdi X-Reals koşuyor. Pravnik bombayı çözmeye devam ediyor. Pravnik bombayı bıraktı. X-Reals de koşmayı bıraktı. Güzel hamle X-Reals'den. Şimdi rakibin üstüne oynayacak zamanı var. Pravnik bakalım bu birebiri alabilecek mi? İki oyuncu birbirinin üstünde X-Reals. Muazzam bir clutch alıyor. X-Reals. Terminator müsün? Robocop musun? Bu nasıl bir oyun?